Bahar'ın onu evden kovmasıyla evi terk etmesi artık olayların ne kadar ciddileştiğinin farkında. Hal böyleyken iki çocuğun hatırına da olsa bazı noktalarda bir yerden sonra Aziz Uras'ın aklını başına alması da ön planda tutulacak. Ve Bahar her ne kadar da oğlu için canı yansa da torunları ve Seren için bu mücadeleyi verecek. Aynı şekilde Seren Aziz Uras'ın itiraf etmesini beklerken her şekilde üste çıkması ve bu şekilde davranması onu baya bir irite etti ve böylelikle ikili arasındaki tartışmalar ilerleyecek. Her ne kadar Aziz Uras evi terk etse de artık yeni bölümde büyük gelişmeler de olacak. Seren kendisini toparlamak için Bahar'ın onunla konuşması yetmeyecek. Artık tedavi alma sürecine girecek. Zaten büyük bir kazadan kurtulması, bu süreçte bu olayları yaşaması çok zor olduğunu da görmüş olduk. Hal böyleyken Bahar'ın artık kendi hayatında verdiği emeklerden sonra kendini ikinci plana bırakıp aile içindeki sorunları çözmeye başlayacak. Evrenle arasındaki problemlerin bunca zamandır bu yüzden oluşu Bahar'ı her şeyden koparmaya başlarken Bahar kendi ailesini toparlaması için de büyük emekler sarf edecek. Şimdi efsane ilerleyen dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.